Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte Samsung 960 EVO serisi SSD'mizden nasıl tam performans alacağımıza bakacağız.
Daha önce AMD'nin yeni Ryzen işlemcisi geldiği zaman bununla güçlü bir bilgisayar toplamıştık. Test sistemi olarak kullanıyoruz ve bunda Samsung SSD 960 EVO'nun 1 TB'lık sürümünü M.2 yuvasına takmıştık. Muhteşem bir performans aldık sevgili izleyiciler ama bu performansın daha da ötesi var ve herhangi bir maliyeti yok.
Evet, bunun için yapmamız gereken Samsung'un NVMe sürücüsünü kullanmak.
Şimdi NVMe Driver kısmına Samsung Magician yazılımını kurup baktığınız zaman görüyorsunuz ki Microsoft yazıyor.
Evet, işletim sisteminin varsayılan sürücüsü yüklü.
Varsayılan sürücüden daha yüksek performans için Samsung'un kendi özel geliştirdiği bir sürücü var. Bunu Samsung'un sitesinden Magician'ı indirdiğimiz yerden hemen kolaylıkla indirebiliyoruz. Samsung'un sitesine girdiğimiz zaman Tools and Software, burada indirme araçlarımız var.
Evet, buradan hem Magician yazılımını indirebiliriz hem de sürücümüzü indirebiliriz.
Daha önce Magician için bir rehber çekmiştik ve az evvel bu yazılımı kullanarak sürücünün ne olduğunu gördük. Aşağıya farklı uygulamalar koymuşlar. Data Migration, Firmware, Driver. Bizim aradığımızda Driver.
Evet, NVMe sürücüsünün yeni sürümü olan 2.1'i buradan indirebiliriz.
Burada 3.5 MB sürüm 2.1 hemen indir diyoruz ve bir zip dosyası olarak bilgisayarımıza indiriyoruz. Kurulum kılavuzu da var ama biz zaten şimdi kuruyor olacağız. Siz de buradan göreceksiniz.
İnen sürücüyü klasöre çıkarttıktan sonra kurulumu çalıştırıyoruz. Next diyerek kuruluma devam ediyoruz. Yükleme bittiğinde sürücünün devreye girmesi için bilgisayarımızı yeniden başlatmamız gerekiyor. Bilgisayarımızı yeniden başlattık ve artık Magician'da NVMe Driver kısmında Microsoft yerine Samsung ibaresini görüyoruz.
Drive Condition good diyor. Sürücümüzün durumu iyi. Daha doğrusu buradaki sürücü diskin aslında durumunu ifade ediyor. Firmware version'da ise old version, yani eski sürüm olduğunu belirtiyor.
Evet, bir firmware güncellemesi yapmamız iyi olabilir Ali.
Update tuşuna tıklayarak bunu hemen gerçekleştiriyoruz. Optimal SSD performansı için sistem uyumluluğunu kontrol edin diyor. Yeni versiyon sürüm hazır diyor. Yalnız diyor bunu yaptıktan sonra diyor bir reset etmem gerekecek diyor. O yüzden bilgisayarınızda kaydedeceğiniz bir şey varsa kaydedin, ona göre evet deyin diyor. Bunu göz önüne alarak biz de güncellemeyi yapıyoruz.
Güncelleme işlemi başladı. Bu aşamada 20 saniye bekleyebilir veya kendinize shutdown diyebilirsiniz. Yine bilgisayarımızı yeniden başlattık ve artık Magician'da firmware sürümü en son sürüm olarak belirtiliyor. Tam performans için hazırız Ali, istersen bir test edelim.
Samsung Magician'ın kendi performans yazılımıyla bir ölçelim sevgili izleyiciler. Run Performance Benchmark diyoruz.
Testimiz tamamlandı. 2784 MB okuma, 1827 MB yazma değerlerini görüyoruz.
Evet Recep, Windows'un kurulu olduğu diskte bir yandan da kaydımız devam ederken test yaptık. Buradaki değerler çok yüksek ama daha önce yaptığımız testte aldığımız değerleri de farklı. İstersen bir de Crystal Disk Mark yapalım. Bakalım uygulamalar arası farklılıklar ne gösterecek bize.
Crystal Disk Mark ile Samsung'un belirttiği rakamları tam olarak alabiliyoruz.
Evet, 3233 MB okuma, 1905 MB yazma ve muazzam sıralı rastgele yazma okuma değerlerimiz var sevgili izleyiciler. Crystal Disk Mark'ta bu testi yaparken bir yandan da video kaydı almaya da devam ediyorduk. Yani daha da yukarı değerlere ulaşılabilir. Zira hem Windows kurulu çalışıyor Recep, hem bir yandan iş yapıyoruz, hem de buna rağmen testte yüksek performans veriyor. Özellikle bunu göstermek istedik sevgili izleyiciler. Test şartları Bilgisayarın sıcaklığı her zaman için test sonuçlarınızı etkileyebilir. Bundan not almanızda fayda var. Biz sizlerle sık sık güncellemeler, farklı testler yaptığımız için bunları değerlendirip sizlerle paylaşabiliyoruz.
Evet, sizler birlikte Samsung 960 EVO'nun performansına baktık. Nasıl performansını artıracağımızı gördük. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.